Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi işletmemizde hava üretmek için Ekomak marka Eko 55 CDVST serimiz kompresör bulunmaktadır. Şu an bu kompresör yeni seri kompresördür. Bir de elimizde yine Ekomak Eko 55D VST eski seri model kompresörümüz vardır. Bu iki adet kompresörü eşit yaşlandırma yapabilmek için yeni serideki kompresörümüzde haftalık programlayıcı vardır. Bu haftalık programlayıcı arayarak, program ayarlayarak ikisini de eşit yaşlandırma yapacağım. Yeni seri kompresör diğer eski seriye göre üretim kapasitesi daha fazla olduğu için benim işletmem sabah 7.30'da akşam 5.30 arası tam kapasite çalıştığı için gündüz vardiyasında yeni seri kompresörümü aktif edeceğim. Gece vardiyasında kapasitem düştüğü için 5.30'dan sonra da eski seri kompresörüm otomatik olarak devreye girecek. Bunu haftalık programlayıcıda nasıl yapacağız onu sizlere göstereceğim. Ekomak yeni seri S4000 panelinde şu şekilde ana sayfada şu anda benim aktüel 7.8 ve aktüel 2.7.4 bar olarak set değerlerim var. Bunları şuradan ayarladım. Makine ayarları, regülasyon, aktüel set point 7.8, ayar noktası 2 7.4 var. Ayar noktası 1 7.8. Buradan bunları ayarladıktan sonra ana sayfaya geliyorum. Bu değerleri zaten şuradan görüyorum. 7.8 ve 7.4 olarak. <clears throat> Ben sabah 7.30'da <clears throat> işletmem çalışmaya başlıyor. Akşam 5.30'a kadar 7.8 barda işletmemi çalıştıracağım. 5.30'dan sonra 7.4'e ayar yapacağım. Çünkü 7.4'e ayar yaptıktan sonra kendini 7.4 bara set değerini 7.4'e çekerek 7.4 bara düştükten sonra diğer kompresörüm 7.8 bara set olduğu için oradaki basınç değerini algılayacağı için direkt otomatikmen startta olduğu için diğer kompresörüm devreye girecektir. Onu da haftalık zamanlayıcıda şu şekilde yapıyoruz. Haftalık programlayıcı. Pazartesi. Burada programlamanın içinde start var, eco start var, basınç var, basınç bandı var. Bunu siz kendiniz eco <clears throat> öncelik şema 1 var. Bunları kendi uygun çalışma şeklinize göre yapabilirsiniz. Ama ben Basınç ayar noktası 1 ile basınç ayar noktası 2. Basınç ayar noktam benim 1 7.8, basınç ayar noktası 7.4 olarak benim sabah şu şekilde 7.25'e basınç ayar noktası 1'i set ettim. Tekrar pazartesi için şurada artı var. Bir de artıya basıyorum. Basınç ayar noktası 2 var. 17.30. Şu şekilde gördüğünüz gibi basınç ayar noktası 1 7.25'te kendine basınç ayar nokta 1'e seçecek. Basınç ayar noktası 2'yi de 17.30'da tekrar basınç ayar noktası 30'a gelecek. Bu şekilde programımı yazdıktan sonra biter günü diğer bütün günlerde ben ekleme yapacağım. Haftanın 7-24, haftanın 7 gününe göre bu şekilde ayar yapacağım. Sonra haftalık programlayıcı aktif edebilmem için buradaki işarete basıyorum. Buradaki işareti yaptıktan sonra haftalık programlayıcı zamanlayıcım devreye girmiş oluyor. Tekrar ana ekrana geliyorum. <clears throat> Şu anda ben gördüğünüz üzere 7.8 bara set etmiş kendini. Akşam 17.30'da 7.4 bara kendini set edecek. 7.4 bara set ettikten sonra diğer benim kompresörüm otomatikman 7.8 bara set olduğu için otomatikman kendisi zaten devreye gireceği için bu devreden çıkmış olacak. Bu şekilde iki tane cihazımı eşit <clears throat> yaşlandırma yapmış oluyorum. Eğer siz de Ekomak'ın yeni serisi ES4000 touch paneliniz varsa bu şekilde parametrelerinizi ayarlayarak iki tane cihazınızı eşit yaşlandırma yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalımı izlediğiniz için teşekkürler.